O bağlı mı?
Evet, şimdi gördüğünüz gibi efelik, kangal, kuzular, koyunlar, kuzular, güzel bir manzara var.
Gitme o yana bak. Gitme o yana gel.
Yine burası Sarıhacılı Köyü.
Gel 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 gel.
Gördüğünüz gibi koyunlar yaylımdalar, kuzular anneleriyle beraberler. Ne güzel bir manzara.
Geri çık geri çık geri çık.
Aşağıdan dereden su akıyor gördüğünüz gibi.
Geri çık geri çık geri çık. O nasıl gidiyor bak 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 görüyor musun?
Orada bir tane at yine yaylımda, çayırların üzerinde.
Hop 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 gördün mü?
Evet, şurada badem ağacı var. Şöyle delikanlılar, gençler. Evet, orada koyunların yanında bulunan bir köpek. Baharın bütün güzelliğini üzerinde yansıtıyor. Evet. İniyoruz aşağı doğru. Yeşilliklerin arasından. Yukarıda bir köpek sesi geliyor. Şöyle aşağı doğru iniyoruz. İniyoruz yine.
Oğlum
Burada koyunların, kuzuların yaylımlarını görüyorsunuz. Şöyle yaklaşıyoruz.
Hadi gel kuzulara.
Evet, şu kuzulara bakıyoruz. Daha da yakınlaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Ne güzel manzara.
Bunu birini yakalayayım.
Her şey mutlu. Delikanlı kolay gelsin. Evet. Orada köpek bağlı değil mi? Evet. Şöyle tekrar şu aşağı doğru iniyoruz.
Hadi gelin ata doğru gidelim.
Burada kaz var. Kazlara doğru yaklaşıyoruz. Yavruları var. Evet, oradan da bir görüntü alıp sonlandırmak istiyoruz. İbrahim az geriden şöyle. Evet, gördüğünüz gibi hayvanlar çekiniyorlar. Çekiniyor bizden. Evet, şöyle.
At biz geldik.
İki kaz var ve beş yavrusu var gördüğünüz gibi.
Neyin kellesi baba?
Çayırlarda yayılmaya devam ediyorlar. Şöyle Sarıhacılı köyünün özüne, akan deresine doğru iniyoruz.
At kellesi.
Aşağıda yine ufacık yavruları alan olan kazlar var. Onlara doğru yaklaşıyorum fakat ee, biraz huysuzlaşıyor ha. Yavrularını korumak için gördüğünüz gibi büyük mücadele veriyorlar. Evet, onları rahatsız etmeyelim. Şöyle gezsinler, dolaşsınlar çayırların üzerinde. Şöyle yine uzaktan gösteriyorum. Evet. Şöyle e, dere kenarında çayırların üzerinde bir at var. Ona doğru gidiyoruz.
Yine bir cumartesi gününden, yirmi bir Mayıs cumartesi gününden bu görüntüler değerli izleyicilerimiz. Ata doğru yaklaşıyoruz. Suların bol olduğunu söylemiştim. Yıllarca bu derelerden su akmıyordu. Gördüğünüz gibi sular akıyor. Sular akıyor. Yemyeşil. Bahar bütün yeşilliğiyle sirayet etmiş. Karşıda çayırların üzerinde yayılan atı görüyorsunuz. Evet değerli izleyicilerimiz, gerçekten manzara güzel. Su yine cağıl cağıl akıyor. Şöyle iniyoruz. Su kenarına, dere kenarına doğru yaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi su cağıl cağıl akıyor. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi buradan aşağıdaki büyük dereye, Yozgat'tan gelen merkez dereye doğru akmaya devam ediyor. Şimdilik buradan herkese selamlar, saygılar, sevgiler Yozgat'tan. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.